Elimi tut.
Hadi paçalar günlük, paçalar günlük.
Hey maşallah, Türkiye'nin refahına, huzuruna bak, her şey var. Kışın ortasında her türlü yeşilliğimiz var. Elhamdülillah. Balıklarımız çeşit çeşit. Hayırlı işler ustam, bu nedir ya?
Kumkuat hocam.
Ha?
Kumkuat şeker hastasına, tansiyona, astıma, nezleye, gribe.
Hay maşallah. Türkiye'de mi yetişiyor bunlar?
Antalya, Silifke, Mersin.
Yani şu yaz, kış gününde Türkiye'nin haline bak. Her çeşit sebzemiz var maşallah ya. Hay maşallah, hay maşallah. Ah, aradığımız şekerciyi bulduk Ensar. O helvamız burada var işte. İşte sade.